Daha da basiti, her şey düşünceden doğar. Yani biz kimi baz alacağız? Cüneyt Arkın'ın mutluluğunu, babasının rızasını mı? Hazreti Muhammed'e soruyorlar, din nedir? Tek cümle, din güzel ahlaktır. Bitti. Bitti. Hayatın mutlu, mutlu, müreffeh, huzurlu yaşanması zor değil. Basit, açık, net. Evet sevgili dostlar, bu akşamki <clears throat> bugünkü videomuzda içimizde taşıdığımız iki karakterin size takdim edeceğim. Bilinçaltımızda taşıdığımız iki karakter ve onların arasındaki yapılan mücadelenin bizi nasıl etkilediğinden bahsedeceğim. Yani iki ateş arasında kalıp ezilirsiniz ya böyle. Kurşunların arasında böyle cıp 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 buradan kurşunlar geçer. İkisi savaşıyordur, siz de arada kalırsınız. Durun, yapmayın, etmeyin falan dersin ama onlar durmazlar. Aradan zaman geçer, o savaş biter. Savaş edenler çekip gitmiştir. Ölmüşlerdir ya da. Ya da artık savaş verecek halde değillerdir. Tabii anne babamızdan bahsediyorum. Ondan sonra ve biz onları içimizde taşırız. Bir mazlum taşırız. Biz bir de zalim taşırız. Bir ezen, bir de ezilen taşırız. Ezilene acırız, ezene kızarız. Ezen gibi olmamak için çırpınırız, dönüp dolaşıp ezen gibi oluruz, zalim bir tarafımızda. Ezilene acırız, dönüp dolaşıp acınası bir duruma düşeriz. Ve ikisi arasında gidip geliriz. Bir o yana, bir bu yana. Ne demiş Cenk Koray? Bir o yana, bir bu yana, dönme şaşkın. Ya çok güzel. Orada mecazi ve sembolik olarak insanlar kendilerini buluyordu. Borderline, manik depresif, değil mi? İsmiyle böyle çeşitlendirip çerezlenmiş olan psikolojik sorunların, etiketlerin, tahlillerin, tespitlerin gerisinde bu vardır. Erkin Koray'ın o şarkısı vardır. Bir o yana, bir hangi yana? Bir mazlum olursun, bir zalim olursun.
Yani o zalime çok kızarsın. Diyelim ki baban zalimdir. Genellikle erkekler zulmediyor ya kadınlara. Çünkü öyle öğretilmiştir. Kadınlar erkekler için yaratılmıştır. Onlara hizmet etmek için, onlara kölelik yapmak için. Nitekim bizim anneannelerimizin, babaannelerimizin nesli erkeklerine efendim diye hitap ederler. Efendim. Efendin nerede diye sorarlar. Kimin efendisi vardır? Kölelerin. Ve bunu dini bir kisveye de bürürler. Kadının cennete girmesi için erkeğine iyi davranması gerektiği, ses çıkarmaması, karşı gelmemesi, ona hizmet etmesi gerektiğini, ağzının dilinin kapalı olması gerektiğini. Eğer bunları yaparsa Allah'ın onu cezalandıracağı şeyiyle büyütülmüştür. Yani zulmeden genellikle erkektir. Tabii bunun istisnaları var. Ben şimdi genel söylüyorum. Yani ailede kim zulmediyorsa bazen kadın zulmedebilir. O zaman sen içinde anneni zulmeden olarak taşırsın. Konumuz o değil. Şimdi zulmedene acımak aslında kendine acımaktır. Zulmedilene acımak pardon. Kendine acımaktır. Ve dahi daha sonra kendini itinayla defalarca ve ustalıkla acınacak durumların içine sokarsın ve selam verirsin o mazluma. Bu hareketinle mazluma selam verirsin. Fakat bir yandan da zulmeden, diyelim ki baban olsun, içinden asla bir daha kat'a babam gibi olmayacak diye yemin etmişimdir. Bu yemini ağzından bu şekilde çıkmamış olsa bile onu yargıladığın, eleştirdiğin ya da kızdığın için, tabii ki haklı olarak, olmamaya çalıştığın şeyde bulursun kendini, kişi olarak kendini bulursun. Yani bir süre sonra babanın en kızdığı hareketleri, en sinir olduğun, en öfkelendiğin hareketleri yaparken bulursun kendini. Evet. O hareketleri yaparken bulursun. Çünkü neydi kuantum fiziği yasası? Neye odaklanırsan onu yaratırsın, onu oluşturursun kendine. Şunu olmak istemiyorum, böyle asla olmak istemiyorum dediğin şeye odaklanmış oluyorsun işte.
Düşmek istemediğine çukura düşersin, çarpmak istemediğin ağaca çarparsın. Bu örneği vermiştim. Motorcular bunu bilirler. Düşmekten korktuğu yere bakma der motor sürüş dersi veren hoca sana. Gitmek istediğin yere bak. Çünkü korktuğun yerde bulursun kendini. İstemediğin yerde bulursun. Olmak istemediğin kişi olarak bulursun kendini. Tabii ki en iyisi ne kimseyi yargılamak, her iki türlü, zulmedeni de, zulüm göreni de. Çünkü istisnasız herkes, her kadın mutlaka ezilecek, mazlum olacak diye bir şey yok. Karşı çıkan, hayır diyen, bunu sorgulayan, değil mi? Kişilik gösterisi, kişilik atağı, karşı çıkması, çıkışı yapan az da olsa tabii dönem dönem ama artık yeni dönemde bu daha da çok sık rastlanan bir şey. Yani biz 40-50, 30-40-50 yaşlarındaki insanların annelerinden bahsediyoruz. Yani o annelere bakıp üzülüp sonra babalara bakıp da kızarak. Sonra o kız, babana kızdığın için karşına aynı baban gibi birinin çıktığını görürsün. Ey sevgili hanımlar, babana kızdığın sürece karşına aynı baban gibi biri çıkar. Annene acıdığın sürede sen de aynı annen gibi olursun. Acınası duruma düşersin. Ama eğer dersen yo ben anneme acımıyorum ya da acıyordum geldi geçti dersen olmaz. Bunu gömmek demek o duygunun yok olduğu anlamına gelmez. Onun için işte biz buna bilinçaltı diyoruz. Yani bastırıp gömdüğün şeyi o yok olduğu anlamına gelmez. Ortaya çıkar. Bakın Cüneyt Arkın'la ilgili son zamanlarda şeyden başlayarak aslında ben ölmeden önce onunla ilgili birkaç yorumda bulunmuştum. Biliyorsunuz açlık çekmiş kendisi. Ekmek bulamamış yani. Bildiğiniz ekmek. Para kazanmayı başladığı zaman da, ünlü olduğu zaman da yatakta başucunda bir somun ekmekle yattığını kendisi söylüyor. Demek ki o hala kendini aç hissediyor. Çok garip bir şey daha öğrendim. Çocuklarına falan fazla miras bırakamamış. Çünkü para yani bir yatırım yapmamış yani çok fazla. Belki bir ev almıştır falan filan. Ya da çocuklarını okutmuştur. Neden? Şimdi hem fakir olarak yetiştiği için zihninde hala fakir ama bir başka şey daha var. Babası arkadaşlar artist yarışmasında birinci olduğu ve onun resmi çıktığı zaman ona bir lanet mektubu yazıyor.
İşte yazıklar olsun falan demiştir belki yani. O mektup çok, yani böyle şeyler çok gösterilmez. İnsanlar genellikle her şeyi böyle bir jelatine sarma, tül perdenin arkasına saklama, toplumda da bu vardır. Eğilimleri vardır. Böyle gizleyelim, saralım, kaplayalım, yaldızlayalım, hani anladın? Pudralayalım, tül perde, saklayalım onu. Orada bir yerde bir geçiyor böyle işte lanet mektubu ya. Ne yazabilir? Lanet olsun sana ver. Neden? Çünkü adam, babası, evet bir gazi, bir hacı, İstiklal Savaşı gazisi. Evet. İyi de evde bakılacak şeyler var. <laughs> Koyunlar var. Yani babasına göre Cüneyt Arkın'ın, yani Fahrettin Cürekli Batur'un koyun bakması, koyun gütme, yine karşımıza koyunlar çıktı ya. Eskişehir'in o köy bozkırında koyun gütmeye devam etmesi, düşünsene öyle yakışıklı, öyle asil bir adam orada birinci oluyor ya. Bak Türkiye çapında yapılıyor. Orada koyun güdecek. Babası mutlu olacak şimdi. Babası mutsuz. Yani biz kimi baz alacağız? Cüneyt Arkın'ın mutluluğunu, babasının rızasını mı? Babası geride kalmış. Adam bütün hayatı köyde, bozkırda geçmiş işte. Ya sonra dönüp babasının tabii ki elini öpüyor, hayır duasını alıyor vesaire vesaire. Bu işler böyledir. Ama lakin binaenaleyh arkadaşlar, siz zannediyor musunuz ki bu beddua mektubunun ve aynı şekilde oradaki Eskişehir'deki arkadaşları, çevresi, bu kınama ve lanetleme diyelim ya da kınama, lanetleme ve eleştiri diyelim, mektuplarının kendi üzerinde bir etki yapmadığını düşünebilir? Hayır, yapmıştır. İşte onun için bir yandan çok ünlüyken bir yandan sürekli alkol alıyordu. Aslında onun ekmeğe değil sevgiye ihtiyacı vardı. Etrafında çok hayranı vardı. Ama ne diyor biliyor musunuz? Ünlü olduğun zaman artık hayat senin hayatın değildir diyor. Sen Fahrettin Cürekli Batur değilsin. Sen Cüneyt Arkın'sın artık. Ve yatağa yattığı zaman yine yalnız, yine sevgisiz, yani yalnızlığın verdiği sevgisizlik ve fakir.
Ama hayatını kim kurtarıyor? Betül kurtarıyor. Karısı. Onu anlıyor. Onun sadece fiziğine bakmıyor yani. Yakışıklılığın gerisindeki kalbi görüyor ve içindeki o yaralı çocuğu görüyor. Yalnız ve yaralı çocuğu görüyor arkadaşlar. Ve Cüneyt Arkın her röportajında karısına tapıyor. Onu övüyor. Çok akıllı diyor, beni kurtardı diyor, şöyle diyor. Haksız değil, haklı. Çünkü akıllı ve sevecen bir kadın. Zaten akıllı olmayanın sevgisi, ayının sevgisi. <laughs> Tuhaf bir örnek oldu. Ayının sevgisine benzer. Adamı hırpalar yani tırnaklarıyla. Neticede içimizde iki kişi yatar. İki kişi yaşar. Gizli bir karanlık bir yaşam sürerler. Bir mazlum vardır. Büyük ihtimalle annenizdir, ona acırsınız. Sonunda kendinize acırsınız. Ve annenizi mazlum duruma soktuğu için Tanrı'ya kızarsınız, kadere kızarsınız. Şansa, talihe, bahta inanmaya başlarsınız. Şansa, talihe inandıkça da hayatınızda irade ve güç ortadan kalkar. Kendi hayatınızı değiştirmek gücü elinizden böyle hop kayıp gidiverir. Sorun mazlum olmanın en önemli şeyi, anneler, babalar aralarındaki kavgaları, birbirleri olan şikayetlerini çocuklarıyla paylaştığı zaman çok büyük hata yaparlar. Bu dolaylı olarak tarafını seç konuşmasıdır. Ya da bana acı görüşmesidir. Bak bana hayat ne yaptı konuşmasıdır. Bana acı, isteklerimi yerine getir. Yanımdan ayrılma, beni bırakma, beni bırakma konuşmasıdır onlar. Onun tezgahıdır, onun hazırlığıdır. Kendine acıyan mazlum olduğunu ve bir zalimin kendisine eziyet ettiğini iddia eden kişi yalan söylüyordur. Ve bu tavrıyla kendi çocuğunun da şansa, kadere inanmasını şey yapar, sebep olur ve Tanrı'ya kızmasını ve kendi gücünü, özgür iradesini, çalışma, yapma, oluşturma, değiştirme gücünü elinden bırakması. Ve el kol böyle bir ceset gibi su üstünde böyle çabalamadan kendini akışa bırakan ceset gibi sağa sola çarpa çarpa ilerler.
Ve sonra o kişinin çocukları da aynı şekilde içlerinde bir mazlum ve bir de zalim oluştururlar. Onun için bu derinlere gömülmüş, bastırılmış kızgınlık ve acıma duygusunu ortaya çıkarmak şarttır arkadaşlar. Ve şaşırtıcı bir iyileşme, bir sağaltma sağlar. Çünkü bir kızgınlıkla acımayı aynı bedende yaşadığınız zaman iki farklı gücün savaşını, arada kalma örneği vermiştim metafor olarak. İki düşman arasında ateş hakkında kalmış gibi bu insanı hasta eder arkadaşlar. Bildiğin hasta yapar. Bundan kurtulduğun zaman çok kısa bir süre sonra iyileşir bedenin, kendi kendini iyileştirmeye başlar. Çünkü savaş bitmiştir. Bak şimdi savaş olan yerler nasıl? Virane her taraf. Yıkık, dökük. Taş taş üstünde değil. Fabrikalar kapalı, işte fırınlar kapalı, üretim durmuş. Değil mi? İnsanlar sığınakta. Kişisel olarak bizim dünyamızda savaş altında kaldığın zaman aynı olur. Hayatın bir virane gibi olur. Bedenin de viraneye döner, hayatın da viraneye. Ama hayat güzel yaşanmak için yaratılmıştır yahu. Ve biz aklımızla bunu yapabiliriz. Bu çok zor değil, karışık değil. Basit, açık, net. Matematik gibi. Basit, açık, net. Aslında her şey öyle. Her şey basit, net. Ne diyor Hazreti Ali? Ali, hakikat bir noktaydı. Cahiller onu diyor büyüttüler, çoğalttılar, genişlettiler. Hazreti Muhammed'e soruyorlar, din nedir? Tek cümle, din güzel ahlaktır. Bitti. Bitti. Bilen adam net cevap verir. Lafı uzatmaz. Hakikati anlatayım size, oturun falan. Din güzel ahlak. Birisi İsa'yı çeviriyor, diyor ki ya bana kısaca senin dininin özetini anlatsana diyor. İki cümle. Tanrı'yı bütün kalbinle seveceksin ve komşunu kendin gibi seveceksin. Ya bu nasıl bir cümle abi? Çünkü hazmetmiş, yemiş, yutmuş.
Muhammed Mustafa da öyle işte. Ahmedi Mahmudu Muhammedül Mustafa. Selam olsun ona. Bütün peygamberler kendisine anıldıkları zaman saygıyla selam gönderilmeyi hak ederler. İyi bütün insanlar öyledir. İyi insanları kötüleyeni hali nice olur. Bu da benden bir cümle olsun. İyi insanları kötüleyenin hak etmediği şekilde yargılayıp, aşağılayıp eleştirenin hali nice olur. Yaratıcı affetmez. Öylelerini yaratıcı affetmez. Peygamber hele hele. Bir de etrafınızdaki iyi ve güzel insanları çekiştirip dedikodusunu yapıp onlara olmadık şeyler isnat ederseniz onu da affetmiyor işte. İyi kalpli insanlar, şehitler, kahramanlar, alimler, güzel insanlar, mahallenin güzel insanları. İyi insanları korursan sen kendini korumuş olursun. Kendi hayatını korumuş olursun. Bağını, bahçeni, kalbini, kafanı, memleketini, suyunu, toprağını korumuş olursun. İyileri korursan. Hele hele alimleri korursan. Nereden nereye geldik? İki ateş altında kalmaktan bahsediyorduk. O zaman bir sağlık, bir sıhhat, bir huzur yükselir. Çünkü ikilik kaybolur, şaşkınlık biter. Bir o yana bir bu yana sallanmazsın. Kafan net olur. Ha şuradan gelmiştik. Arkadaşlar, hayatın mutlu, mutlu, müreffeh, huzurlu yaşanması zor değil. Basit, açık, net. Her kim bunu karıştırıyorsa, bulamaç haline getiriyorsa, kafanızı karıştırıyorsa, ondan uzak durun. Basit, net. Herkes kendi seçimleriyle, seçimlerinin sonucunu kendisine yaşatarak kendi kaderini kendisi belirlemektedir. Bu kadar.
Hani bunu Fince, İsveççe, Rusça, Türkçe, İngilizce, Fransızca, Acemce, Zuluca, Japonca, Çince söyleyebiliriz. Herkes istisnasız bir şekilde ve her toplum kendi seçimleriyle kendi kaderini kendisi belirlemektedir, oluşturmaktadır. Yaratıcı kimseye zulmetmez. Söylüyor zaten, biz kimseye zulmetmeyiz. Siz kendi kendinize zulmedersiniz diyor. Yahu yazıyor işte. Yazıyor. Yazıyor abi. Ha, basit, net. Şimdi madem net, madem böyle, şimdi seçimler nasıl yapılır? Seçimler sevilmek için yapılır. Çocukken sevilmek ve güvende olmak için yapılır. Kimin seni sevmesine ihtiyacın var? Annenin, babanın. Birinci seçimlerini annenin, babanın seni sevmesi, seni kabul etmesi, seni bağrına basması için yapılır. Ve bu yapılan seçim dolayısıyla bir kişilik oluşturur. Kişilik karakteri, karakter davranışları, davranışlar, düşünceleri, düşünceler, duyguları, bunların hepsi de kaderi oluşturur. Bakın ne kadar basit. Daha da basiti, her şey düşünceden doğar. Her şey düşünceden doğar. Kainat bile düşünceden oluşmuştur ve düşünüldüğü için vardır. Binalar mimarın tasarımıdır. Evler, arabalar, uçaklar onu yapan tasarımcının ürünü olduğu gibi insanların kendi hayatları kendi tasarımları sonucunda oluşur. Bu kadar basit. Karışık değil, açık, net. Bugün dünya netlik günü olsun. <laughs> O günü, bugünü, şu günü dünya netlik günü olsun. Evet arkadaşlar. Şimdi bu akşamki şeyimiz biterken bu videomuz küçük bir ilave yaparak genel olarak dünyanın gidişatı ile ilgili naçizane kendi fikrimi söyleyeyim. Şimdi dünyada uzun zamandan beri üretim ekonomisi değil, para ekonomisi geçerliydi. Yani paradan para kazanmak.
Onun bombası patlamasın diye bir sürü sahte gündem oluşturuluyor. Olay budur. Ama patlayacak. Patlamak zorunda. Patlamaması mümkün değil. Sonra her şey sular durulacak. Ufukta kara görünecek. Her şey netleşecek. Toz duman ortadan kalkacak. Ondan sonra taşlar yerine oturacak. Yıllardır parayla para kazanan insanlar üretimle değil, parayla para kazanan insanlar, gruplar, şirketler vesaire vesaire. Şimdi ipin ucunu bırakmak istemiyorlar. Ama lakin binaenaleyh dünyanın, insanlığın sahipleri var. Dolayısıyla arkadaşlar üretim çok önemli. Mesela bu televizyon kanallarından ben izliyorum, şey yapıyorum böyle beğendiğim şeyleri <clears throat> hızlıca. Yani üretimin Türkiye'yi ve dünyayı kurtaracağını ulusal kanal mesela çok altını çizerek söylüyor. Ulusal kanal. Biliyorsunuz şimdi tahıl şeyleri, buğday tarlaları yanıyor. Depolarda bir sorun oluyor falan. Allah Allah, neden acaba? Şimdi Hollanda'da biliyorsunuz tarım üretiminin en üst noktada yapıldığı bir yer, ülke. Hükümet bir karar alıyor. Diyor ki bu hayvan üretimi şey yapıyor. <laughs> Bu hayvanlar gaz çıkartıyor diyor yani <laughs> kısacası. Ve yasaklıyor. Çiftçiler ayaklanmış durumda. Bir dümen dönüyor yani. Ne? Amaç üretimin kısılması. Üretimin. Üretim nerede? Toprakta yapılıyor. Hayvanlarla yapılıyor. Fabrikalarla yapılıyor. Ama <clears throat> tutmayacak. Peki arkadaşlar, saygılar, sevgiler. Hepinize önce mutlu bir hafta sonu, sonra mutlu bir hafta, sonra mutlu bir yaz, sonra mutlu bir 2023 diliyorum ve sonra mutlu bir hayat diliyorum. Unutmayın, her şey basit, net ve açık. Her şey düşünceden oluşuyor.